Kıymetli esnaf kardeşim, öncelikle Kurban Bayramınızı kutlar. Bayramın Türk ve İslam alemi başta olmak üzere tüm insanlığa ve özellikle de şehrimiz ile şahsınızda, ailenize ve sevdiklerinize huzur, mutluluk ve sağlık getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ederim. Ben Hakan Demirgil, Kunduracı Mevlüt Usta'nın torunu, 50 yıllık motor ustası Hakkı Demirgil'in oğlu olarak hayatımın tamamı sanayide geçti. Sırasıyla çıraklık, kalfalık ve ustalık yaptım. Bu arada Meslek Lisesi'nin motor bölümüyle Cumhuriyet Üniversitesi'nin otomotiv bölümünü bitirdim. Halen Atasanayi'de baba mesleğine devam eden bir esnaf kardeşinizim. Öteden beri sivil toplum kuruluşlarının önemini biliyor, yürekli ve azimli ellerde olunca siz kıymetli kardeşlerime ciddi katkılar sağlanabileceğini düşünüyordum. O nedenle 3 dönemdir Sivas Tesviyeciler Madeni ve Oto Sanatkarlar Esnaf Odası Başkanlığı'nı büyük bir azim, gayret ve gururla yönetiyorum. Benim ve ekibimin en büyük özelliği çok çalışmak, dayanışma ve yardımlaşmaya önem vermek, hak ve hakikate olan bağlılığımız ile mesleğimize olan sevgimiz ve sizlere olan sonsuz saygımızdır. Biz diyoruz ki emeğin kıymetini bilmeyenle ne yol yürünür ne de alışveriş yapılır. Alın terinin kıymetini bilmeyenlerle ne sohbet edilir ne de dost olunur. Vefanın kıymetini bilmeyenlerle ne yol yürünür ne de yola çıkılır. İşte yukarıda saydığım ilkeler doğrultusunda oluşturmuş olduğum ekibimle birlikte ve elbette ki sizlerle yapmış olduğum istişareler sonucu Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi seçimlerinde başkan adaylığımı açıkladım. Hayatımın hiçbir döneminde makam peşinde olmadım. Koltuk peşinde de koşmadım. Bence dünyanın en saygın üniversitesi olan Sanayi Üniversitesi önemli olanın elinden gelenin en iyisi yapmak olduğunu bana öğretti. Sivas Tesviyeciler Madeni ve Oto Sanatkarlar Esnaf Odası'nda elimden gelenin en iyisini yapma gayretinde oldum. Şimdi de Sivas Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifi'nde hizmete talibim. Dertlerinize dertlenmeyi değil, derman olabilmeyi vaat ediyorum. Aylardır üzerinde çalıştığımız projelerimizle konforlu ve huzurlu bir çalışma ortamı, birlikte kazanabileceğimiz bereketli günler sözünü veriyorum. Bugüne kadar hiç yapılmayanı yapmayı ve gücü paylaşmayı öneriyorum. Büyüyen ve yükselen Türkiye idealinde Sivas'ın da yer alması gerektiğine inanıyor ve bunu birlikte başarabileceğimizi biliyorum.
Kıymetli kardeşlerim, ağabeylerim, biz işimizi, aşımızı birlikte büyütmek için yola çıktık. Zaman yaklaştı. Yetki de sizde, karar da sizde. Bizi bu göreve layık görürseniz sizlere söz veriyorum. Ahilik kültürü desturumuz olacak. Büyüklerimize saygıda asla kusur etmeyecek, küçüklerimize de sevgide cömert olacağız. Esnafın, sanatkarın yani sizlerin gür sesi olacak ve sizleri ısrarla duymak istemeyenler karşısında haklarınızı sonuna kadar savunucusu olacağız. Meslek odalarımızın etki alanını genişletecek, sözünün kıymetini artıracak, kararlarının sorgulanmasına son vereceğiz. Şimdi değişim zamanı. Projelerle yepyeni bir dönemi hazırlama zamanı. Esnafımıza ve sanatkarımıza yeni ufuklar açma zamanı. Kısacası esnafa yönetime katılım zamanı. Sevgili esnaf kardeşim, vizyonumuz, projelerimiz, ekibimiz ve enerjimizle hizmete hazırız. Sivas esnafımızı Ahi Konutları, Esnaf Vakfı, Oto Yedek Parça Fabrikası, online kredi hizmeti gibi birçok yeniliklerle buluşturacak projelerimizi hemen uygulamaya geçireceğiz. Daha pek çok yenilikleri hep birlikte başaracağız. Sizlerin tercihi Yüce Rabbimin muradıyla örtüşür ise başkan seçilir, hizmete hemen başlarız. Takdir başka türlü olursa da olanda hayır vardır deyip kimseye gönül koymadan yolumuza devam ederiz. Son söz olarak 28 Temmuz 2021 Çarşamba günü saat 10'da Taha Akgül Spor Salonu'nda gerçekleştirilecek olan Olağan Genel Kurulu'nda buluşmak dileğiyle saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Bu yarışta adaylıklarını açıklayan kıymetli kardeşlerime de başarılar dileyerek mutlaka genel kurula katılmanızı ve demokratik hakkınızı kullanmanızı rica ediyorum. Niyetimiz hayırdır, akıbetimiz de hayır olur inşallah. Selam ve dua ile Allah'a emanet olunuz.